Değerli takipçiler, kış sezonunun bütün tüketicilerin en büyük derdi olmazsa olmaz kombimiz çok yakıyor. Ayşe teyzem bu kadar yakıyor. Fatma teyze bu kadar geldi. Bizimki neden bu kadar geldi? Bununla ilgili bilgi paylaşımı yapacağız değerli takipçiler. En azından videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi bugün doğalgazın metre küpü altı T L Mustafa ortalama.
Evet.
altı T L. Tüketicimiz bundan yaklaşık geçen sene önce kullanmış olduğu metreküpü söylüyorum. yüz on altı metreküp ayın kaçında gelmiş? sıfır dört on iki iki bin yirmi. Ondan sonra on iki sıfır iki iki bin yirmide bu sefer kullanmış olduğu endeks iki yüz altmış yedi.
iki bin yirmi mi yirmi iki mi?
iki bin yirmi.
iki bin yirmi ise çok üç sene öncesi.
üç sene öncesi.
Evet.
Doğru. Bu yani birisi sıfır dört on iki iki bin yirmi, birisi on iki sıfır iki iki bin yirmi. Birisinde yüz on altı metreküp, birisinde de iki yüz seksen bir metreküp. Bundan on gün önce gelen şu an yeni faturada da şöyle baktığınız za-, zaman faturamıza bir bakın. üç yüz yedi metreküp. Gördünüz mü? üç yüz yedi. üç yüz yedi metreküpü altı ile çarptığımız zaman ortalama ne çıkıyor şuradaki?
iki bin yirmi iki.
Şuraya bir, bir bakın. bin dokuz yüz net bir görebildik mi? bin dokuz yüz kırk altı. Şimdi hemen şunu söyleyelim. Ve tüketicimiz sabahtan akşama kadar sürekli yakıyor. üç tane petek var. Şimdi kombiler neden çok yakar, neden az yakar? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Şu an kombimiz otuz altı bir derecede. Öncelikle şunu unutun. Biz otuz altı derecede, bakın şu an bir yanıyor. Ne kadar süre yanacak, ne kadar kısa bir duracak. Alev bir boyuna bir bakın. Alev boyu gayet güzel yandı. Şimdi bu alev boyuna iyi bir bakın. Sıcak suyu ne kadar çok kullanırsanız gaz neden çok fazla gelir onu da söyleyeceğim ben size. Bakın şu an otuz altı derecedeydi peteğimiz.
Bunlardan iki bin yirmi üç var mıydı acaba?
Bakın şimdi kırk dereceye kadar geldi. Alevimiz yandı. Eğer bu sürekli on beş dakika yirmi dakika böyle çatır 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 sürekli yanarsa demek ki kombimizde sorun var. Şimdi bakın. Alevi görüyorsunuz. Derece, evet şu an istop etti. Yani kombi dedi ki ben yandım. Alevimi söndürdüm. Kombinin üstünde bulunan şurada bir sensör var bakın değerli takipçiler. Şu sensör. Bu sensör diyor ki sen otuz altı dereceye kadar geldin. Kombi bütün petekleri gayet güzel bir şekilde ısıttı. Ebru'cum şöyle tutalım.
Ondan sonra istop etti. Ve kombi şu an istop etti ya. Bu istop ettikten sonra hemen anında üç beş saniye geçmeden bir daha tekrar yanar ise gerçekten kombide sıkıntı var demektir. Biz burada şimdi bu kombinin normal olduğunu söylüyoruz. Bakın şu an söndü. Bekliyor. Peteklerdeki suyu devir daim pompa motoru çeviriyor. Doğalgaz faturası neden geliyor? Şimdi bu şekil ya. Şimdi evde yaramaz haylaz çocuk varsa, banyoya hani çocuklar cep telefonuyla bir giriyor ya. Cep telefonu açıyor. Bazı tip müşteriler de var. Bakın ister inanın ister inanmayın. Banyoyu önceden açıyor sıcak suyu. İçeri bir buhar olsun, ısınsın diyor. Hamam keyfi yapmaya çalışıyor. Kimisi küveti dolduruyor. Amca diyorum bir sıcak suyu açar mısınız dediğimde alev boyunun forul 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 böyle hani e, bir araban vardır gaza sonuna, yani buradan siz İstanbul'a bir arabayla doksanla gitmek ne kadar yakar? yüz onla gitmek ne kadar yakar? iki yüz kırkla sürekli basarsan ne kadar yakar? iki yüz kırkla gidersen çok yakar değil mi? Ben mesela tatile falan gittiğimde eşim bana şey der. Oğlum sen aptal mısın ya? Bak geçen sefer gittiğimizde iki benzinlikte durduk. Şimdi beş sefer benzinlikte durduk. Basıyorsun. Şimdi banyoya girdiğiniz zaman biri giriyor banyodan, biri çıkıyor, biri giriyor, biri çıkıyor. Şimdi sıcak suyu açtığımız zaman iki yüz elli ile gidiyor şimdi araba. Açar mısın amca bir suyu?
Şurayı mı açayım?
Evet. Alevin boyuna bakın şimdi. Çok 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 yanıyor. Şu an suyu açalı dört saniye oldu bir değil mi Ebru Usta?
Evet.
Bir kapatın. dört saniye içinde kapattım. Banyoda yarım saatte kırk beş dakikada çıkmayan insanlar var. Bana şu cevabı söyleyeceksiniz. Sana ne lan? Para benim, gaz benim, keyif benim. Kimisi banyoya girer, bir kere en kısa anında suyun içine gir çık yapmam bir kere on dakika. Ölüsü. Doğru mu Ebru Usta?
Evet.
on dakika bu kombi en üst maksimum seviyede. Sıcak suyumuz neredeymiş? Ebru Usta? kırk sekizde mi?
kırk sekiz derece.
E kırk sekizde olursa öyle yanar tabii. Hadi bakalım. kırk dereceye alalım. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Kış aylarında kombinizi elinizden geldiği kadar en yüksek konuma bir getirin. Sıcak suyu. Şebekeden gelen buz gibi su, suyu ısıtmaya gücü yetmeyeceği için anında yüksek alev gelsin ki sıcak suyunuzu anında ısıtsın. Şimdi ben sıcak suyu bir de otuz altıya çekeyim. Sıcak suyu bir de açalım mı amcacığım?
Şeyde mi?
Burada.
Burada.
Siz kameradan vazgeçmeyin. Sıcak suyu açtım.
Şimdi gördünüz mü alevin boyunu? Yükselmeye başladı mı Ebru Usta?
Evet.
otuz altıda. otuz altı ama diyor ki ben otuz altıya ulaşana kadar alev boyu bakın aşağıdan yukarı bakın maksimuma bir geldi. Ben şimdi ayarı yükselteceğim. Bir an evvel daha sıcak su gelsin. Ayarı yükseltiyorum. Parmağımla gördünüz mü? kırk beşe bir getirdim. Şimdi elliye bir getirin. Alev boyu yükseltip kapatalım. Harika. Şimdi banyoda yarım saat kalırsan, kırk beş dakika kalırsan bu şöyle olmuş oluyor. Kalorifer konumunu kaçta kullanmış olduk? otuz altıda mı Ebru?
Evet.
Kombiyi biz ortalama altmış derecede yakmış gibi oluyoruz. Al sana altmış bir derece. Şu cümleyi kuracaksınız. Uf, altmış derecede yakılır mı? O zaman doğalgaz çok gelir. Kombiyi, petekleri ha altmış derecede yaktın, ha sürekli sıcak suyu kullandın. Arada hiçbir fark yok. Sıcak suyu açtığın zaman buradan gaz saati, hatta şimdi size bir de şunu bir göstereceğim. Tüketicimiz buradan sıcak suyu açarken doğalgaz saatinden tık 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 tık, yani tık tık para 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 para. Şimdi gelin iyi izleyin. Sıcak suyu Ebru'cum aç deyince açar mısın? Dur. Hangisi amca sizin saat?
Ya ortada ortada.
Evet. Aç Ebru. Kapıyı bir kapatalım amca orayı. Gördünüz mü saatin attığını? Sıcak su kullanıyor şu an. Tıkır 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 atıyor. Açın kapıyı amca. Amca kapıyı açar mısın bir? Dışarıdayım.
Kapat.
Tutun bir. Doğalgaz saatinin nasıl tıkır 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 attığını gördünüz mü? Gözlerinize inandınız. Sıcağın şu an sıcak suyu kapattım. Şimdi ne yapacağız? Şalteri kapatıyorum. Kapattım. Kombiyi altmış derecede yaktım. Petekleri. Bismillah dedim.
A P'den çıkarttım. Alayım ben. Şimdi altmış dereceye aldım. Bakın kaloriferler altmış bir derecede. Kombimiz yandı. Şimdi doğalgaz saatine bir daha gidip bir bakacağız. Saatin nasıl attığını bir göreceğiz. Ebru Hanım şuraya bir ayakkabı daha bir koyar mısınız? Bir poşet. Dur. Bakın şu an çok yavaş gidiyor. Gördünüz mü? Bakın. Sıcak su açar mısınız Ebru Hanım? Sıcak suyu açtık. Nasıl hızlanacak? Gördünüz mü? İşte aradaki fark. Kapatın Ebru Hanım. Bu. Tamam.
O zaman usta biz buradan mı yakmışız bunu?
Bir galoş alayım mı?
Ha? Şimdi bak çamaşır makinesi, bulaşık makinesini çalıştırmadım.
Amcam Ebru bir galoş alabilir miyim be?
Buradan olabilir mi bu iş?
Şimdi amca ona ben ekstra bir video daha çekeceğim. Elinizden geldiği kadar. E benim kayınvalide evinde kombi var kadının. Hiçbir şekilde dur dur dur. Videoda yanlış anlaşılacak. Fatih ayağıma galoş geliyor.
Sıcak su kullanmaz mı?
Sıcak, eller mosmor oluyor da kadın hala sıcak su bir kullanmıyor. Şimdi altmış derecede yaktığımız zaman da bu altmış dereceye gelene kadar sıcak suyu açınca hızlı ulaşıyor ya. Ama kaloriferi aldığın zaman altmış dereceye gelene kadar da biraz daha uzun süreli bir yanıyor. Bakın şu an uzun süreli bir yanıyor. altmış dereceye gelebilmesi için. Kapatıyorum. Nereye bir getireceğim kombiyi? Tüketicimizin yaktığı bir dereceye. otuz beşte yakıyormuş tüketici. Kaçta yakıyorsun amca? otuz altı mı?
otuz altı idi.
Bak otuz altıya getireceğim. Kombinin alevi otuz üçte yanmaz teyze.
Üçe de
Bak otuz altıya getirdim, orası pat diye sönecek.
yanmaz mı?
Aha söndü. Şimdi sönecek. Hah, harika. Bu. Şimdi değerli takipçiler.
Otuzdan aşağı inince yanmaz mı?
Yanmaz teyze, mümkün değil.
E öyle durur.
Haha, teyze sana zahmet, bundan sonra amca hatanı yakaladı. <laughs> Sıcak suyu pek kullanma ama ben de sana şöyle diyeyim. Artık yaşımız geldi geçti gidiyoruz. Bu dünyaya bir daha mı bir geleceğiz? Anlatabiliyor paramız ne yapalım? Sıcak suyu kullanma, onu kullanma. bin lira beş yüz lira fazla vereceğim. Ne yapacağım? Şimdi kendi gözümüze gördük doğalgaz saati.
Usta bak yukarıdaki öteki evle bin beş yüz gelse hiç bunun peşine düşmeyeceğiz.
Buyur. Hı hı. Evet.
Ama çok anormal üç katı oldu bizim bu.
Evet.
Ha eğer ki buradan bak üç tane tabak yıkanacak.
Evet.
Tak bunu atıyoruz, gür oradan ses geliyor.
Heh.
Sıcak suyu alıyoruz, sıcak suyuna yıkıyoruz.
Evet.
Ha Gidiyoruz on beş yirmi dakika sonra bir ilazım oldu.
Ama hızlı hızlı. Ha. Bir daha açıyorsun.
Şöyle bir daha açıyoruz yine grup diyor. Kimisi ondan dediler.
Şimdi sıcak suyu açınca da etkiliyor.
Buradan dediler.
Gördün mü saatin ne kadar hızlı bir döndüğünü.
Hı.
Değerli takipçiler, buradaki videomuzda e, anlatmak istediğimiz olay bu. Şu an kombimizin kendisinde bir arıza yok.
Yok.
Normal. Şu an kaloriferler bakın, eğer kaloriferler şu an otuz altı dereceye geldiği zaman bazı müşteriler şöyle yalan konuşuyor. Biz otuz altıda yakıyoruz, peteklerimize el değmiyor, sıcacık. Bu bir zarar.
Sorun.
Siz otuz altıyı veriyorsunuz, kart onu altmış seksen gibi ayarlıyor. Kombinizin kartında sıkıntı olabilir. Sensörde sorun olabilir. Diyor ki otuz altıyı bana ayarladın ya, ben otuz altıya kadar geleceğim, yanacağım, istop edeceğim. Ondan sonra dolanacağım, bekleyeceğim. Bekleme modu var. Bekleme modunda beklemeyip anında yanarsa tekrar değerli takipçiler ne olacak? Doğalgaz faturanız çok gelecektir değerli takipçiler. Yani şu an burada bizim tüketicimizin kombisi sağlam. Şu an bakın gördünüz, hiçbir tarafından parça söküp takmadık. Şu an uyku modunda bekliyor. Dediğim gibi e, şu an ama üst komşusu altı yüz, buraya bin dokuz yüz T L geldi. Ama şu an benim yapmış olduğum kontrollerde hiçbir sıkıntı yok. Sıcak suyu açtığın zaman minimum maksimum, kaloriferde çalışırken yanması, beklemesi bize göre, tespitimize göre gayet normal. Şu an otuz altıya aldığım halde bu hala otuz beş, kırk, kırk beş, elliye kadar uzun süreli yanıyor olsa, yandıktan sonra istop ediyor ya, şu an bekliyor. Bu kadar beklemeyip beş altı saniye içinde tekrar bir daha yanmaya çalışsa gerçekten fatura yüzde yüz fazla gelir. E şu an o da olmadığına göre kombimiz normal. Onun için e, bir başkent doğalgazla Ankara'da olduğumuz için Ankara'nın başkent doğalgaz, İstanbul'un İ Ş Gaz mı artık bilmiyorum. Orayla bir ölçüm yaptırabilirsiniz diyeceğim. Yani belki saatlerde hani saatlerin çalışma prensibinin nasıl olduğunu biliyoruz ama orada fazla atabiliyor mu atamıyor mu? Bir saat denetimi kontrolü yaptırmanızda fayda var. İncelemeye zaten alındığı zaman yüz on metreküpe bakıyor ama şu an tüketicimiz baktığı zaman üç yüz metreküp ve burada da bir yaşlı amcayla teyzemiz var. Buradaki kullanan metreküp üç yüz yedi. üç yüz yedi metreküp nerede? Öbür faturalara
Dur. Şu, şu iki bin yirmi üçün herhalde. Ondan mı? Şundan mı?
yüz yirmi beş metreküp var. iki bin yirmide
Dur dur. iki bin yirmi şundan değil.
iki yüz seksen, iki
yirmi üç yoktu.
Yok mu?
yüz seksen bir metreküp var. O da iki bin yirmide. iki bin yirmide iki yüz seksen bir metre kullanıyorsa, iki bin yirmide iki yüz seksen bir metreküp kullanıyorsa, iki bin yirmi dörde zaten girdik, girmek üzereyiz.
Ne oldu?
üç yüz yirmi dokuz normal. E fiyatta metreküp altı T L. Benzin mazot ne kadar pahalısa bu da normal. Hani üst komşuya nasıl o kadar geliyor gelmiyor. Ya sıcak suyu kullanmıyor ya banyoyu kullanmıyor, ona bir şey diyemeyeceğim. Yandı hemen tık geri söndü. Videomuzu izlediğiniz için te- teşekkür ediyoruz. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın.